Hi-ho, Vic, hi-ho. Let's go, Vikings, let's go. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go. Here's our brave Viking crew, all so strong and so true. There's a world to be won with adventure and fun. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go. Let's explore across the sea. Shipmates happy and free. If bad guys come, never fear, 'cause Vic the Viking is near. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go. When he's got to think quick, he's got a great trick. Wow! Stars shine like day, and our friends are okay. Hi-ho, Vic, hi-ho, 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 Vic. Vikings, let's go.
İşte geliyorlar. <laughs> Aa, sonunda onları görmek çok güzel.
Oh, oh, bu da neydi böyle? Oh, oh, oh. Oh, nerede şu şeyim? Bu bizim reis Şişko Hal var. Elbette ya dönüyorlar. Uyanın millet, gemimiz geri geldi.
Eminim çok ganimet toplamışlardır. Çünkü bu sefer yanlarında Viki'yi de götürdüler.
Tüm köy halkı kayalıkta bizi karşılamaya çıkmış. Bu nasıl bir duygu oğlum?
Bilmiyorum, biraz heyecanlıyım.
Sen gemideki görevini en iyi şekilde yaptın. Heyecanlanmana gerek yok.
Yola çıktığımızda yarım bir Viking'tin. Şimdi gerçek bir Viking oldun.
Snorak'la artık bizden sayılırsın.
Sen çok harikaydın.
Sen ne dedin bakayım? Bir kere daha söylesene Gorm. Çünkü tam anlayamadım seni.
Viking Viki çok harikaydı.
İşe bak, yine duymadım. Eminim yukarıdakiler de duymamıştır. Herkesin duyabileceği kadar bağır.
Lütfen baba, çok utanıyorum. Lütfen.
Viking Viki çok yaşasın. La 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 la.
<laughs> Sevgili küçük Vikingimiz. <laughs>
Ne kadar da çok. Ha, çok iyi, çok iyi. Gerçekten harika bunlar.
Viki! Merhaba Evie. Döndüğüne sevindim. Evde olmak çok güzel.
Şu çocuğu da göklere çıkardılar.
Bir kere bile deniz tutmadı. Biliyorum, sen herkesi büyüledin.
Herkes beni dinlesin. Yarın meydanda ganimetleri dağıtacağız. Yarın sabah.
Yuhuu! Hurra! Yaşasın! Yuhuu! Yaşasın!
Yarın Viki ilk kez bu seferde topladığımız ganimetlerden pay alacak. Ve bir yudum da bira içebilir.
Bu yolculukta senin ve Vicky'nin başına bir şeyler gelmesinden korktum. Fakat gördüm ki endişelenmeme gerek yokmuş. Her şey yolunda gitmiş.
Buna alışmalısın artık karıcığım. Viki artık bir Viking.
Artık Viki gerçek bir Viking olmuştu. Bundan sonra Viki sert, acımasız ve cesur bir Viking olacaktı. Ama Vikingler de uyur.
Daha önce bu kadar çok mal olmamıştı.
Kırmızı renkli şu ipek balyalarına bak ve gümüşten tabaklar, çanaklar.
Şunlardan biri bile benim işimi görür.
Bana birkaç altın.
Şimdi topladığımız ganimeti dağıtacağız. Sakın payınıza düşenlerle ilgili şikayette bulunmayın. Bu totemin üstüne yemin edin. Evet. Evet. Öyleyse Jure ile başlıyoruz.
Güzel, geliyorum işte.
İşte Jure, bu senin payın.
Ha, bu kadar çok mu? Bugün şanslı günüm olmalı.
Şimdi de sıra Snor'a geldi.
Şimdi baltayı öyle bir fırlatacağım ki hepiniz hayret edeceksiniz.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Mürettebatın içinde senden daha aptalı yok Snor.
Ah, ne yapabilirdim? Dibi olmayan kuyu gibi.
Al, sanırım bu kadar mal karının gözünü doyurur.
Aa, çok teşekkür ederim.
Şimdi de sırada Fax var.
Beni mi çağırdın reis?
Ne oluyor yine? Şimdi de sıra Gorm'da.
Geliyorum şef.
Son olarak dostumuz Europe geliyor.
Geliyorum şef.
Şu büyük yığın reisin olmalı. Güzel ama küçük yığın kimin?
Aramızda bugün ilk defa ganimetten pay alacak birinin olduğunu bildirmekten şeref duyarım. Oğlum Viki! Viki mi? Bu mırıltılar da ne demek oluyor? Viki'nin hakkı yok mu? Söyleyin bakalım.
Küçük Viki bunu hak etti.
Biraz ağır ol bakalım reis. Viki daha küçücük bir çocuk. Ganimet genellikle büyüklere dağıtılır.
Jüri haklı. Bu töremizde yoktur. Ganimetten sadece savaşçılara verilir.
Viki ganimet alamayacak kadar küçük. Ama çok harikaydı, harika. Çocuk olduğunu unutmamak gerek.
Bunu kabul etmelisin.
Neyi?
Viki bizimle olmasaydı bizler burada olamazdık.
Evet, yardım etti. Belki de sadece şanslıydı. Karar vermek için çok erken.
Kesinlikle.
Peki neden gençlerden sadece Viki Viking oluyor? Bu büyük bir haksızlık.
Viki ötleğin teki, son çıktığımız bir avda kurt onu saatlerce kovalamıştı.
Evet, aynen öyle oldu. Bir korkak Viking olabiliyorsa biz haydi haydi oluruz. Hem de daha iyi. Çünkü biz cesuruz.
Hayır, Viki gerçek bir Viking. Üstelik hepinizden çok daha akıllı.
Neden bu kadar bağırıyorsunuz ki? Sizlere korkak olmadığını hemen ispat edebilir. Ayrıca Viki nereye kayboldu ha? Kimse gördü mü onu?
Bu sabah erkenden ormana gitmişti. Meyve toplayacaktı ama epeydir dönmedi.
Ormanda mı?
Şansa bak. Yanımda silah getirmeyi unutmuşum. Lütfen gider misiniz? Sizinle şimdilik savaşamayacağım. Şunun ne zaman pes edip gideceğini çok merak ediyorum doğrusu.
Viki! Neredesin?
Ha? Burada ağacın üstündeyim baba. Çabuk gel.
Ne işin var orada senin?
Şuradaki kurdu görmüyor musun baba?
Hı?
Ha?
Bu ufak şeyden mi korkuyorsun yoksa ha?
Böyle bir korkak Viking diye geçiniyor. Şuna bak.
<laughs> Şimdi siz bu korkağa bir Viking mi diyeceksiniz yani ha?
O parayı bölelim ve dağıtalım.
Peki sivri zeka, ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Ben kendimi feda edip Viki'nin payını alırım. Zaten çok iyi kürek çektiğim için bana verilmeliydi.
İşine gelirdi değil mi? Sana vermektense denize atarız daha iyi sersem. <laughs>
Ne dedin? Bir daha tekrarlar mısın?
Sersem dedim.
Hey! Tabii ya, bir fikrim var. Çok iyi bir fikir.
Hı?
Nasıl o zaman? Söyle bakalım.
Ben de çok merak ediyorum.
Bu eşyalar pay olarak buraya bırakılmayacak mıydı? Öyleyse onlarla ne yapacağıma ben karar vereceğim.
Tabii ki oğlum. Fakat önce planın onaylanması gerekir.
Ben onaylamalıyım.
Ben de öyle.
Eminim kabul edersiniz. En fazla kurdu yakalayan her kimse malları o alacak.
Kurt avı mı düzenleyeceksin?
Evet, en çok kurdu yakalayan her kimse ödülü o alacak, tamam mı?
Çok iyi. Nasıl olsa ben kazanacağım.
Sen beni kurtu avlarken hiç görmedin galiba.
Reis mutlaka kazanır.
Babam katılmayacak. Bize bir hakem gerekli Gorm. Fakat isteyen herkes katılabilir, ben de. Bu adil değil mi şimdi?
Şunu bir daha anlatsana. Sen şimdi ganimetini kaybetmek mi istiyorsun yani?
Ben payım için kumar oynuyorum baba.
Ah Viki, bu yarışmayı kazanmana imkan yok.
Viki kazanacak. Eminim Viki bu yarışmada herkesten çok kurt yakalayacak.
Sakın unutma, ben de bu ava katılacağım ve ben kimsenin beni yemesine izin vermem.
Kaybetmeye niyetim yok.
Tamam, her şey halloldu. Viki'nin istediği şekilde bir yarışma yapacağız. Bol şans Viki. Bakalım sonu ne olacak?
Viki'nin bu yarışmayı kazanması gerçekten imkansız gibi gözüküyordu. Fakat Halvar kazanmasını isterdi. Umutsuzluğa kapılmayalım. Viki'nin dehasını yabana atmamalıyız.
Bu yarışmayı kazanırsak biz de Viking olmak için direteceğiz.
Evet, harika bir şey bu. Ne yaparsanız yapın Viking kazanacak. Ben senin kadar emin değilim Elvi.
Eğer kazanırsan süpürge yerim. Sen en iyisi ağacına çık da titre, olur mu?
Size söylüyorum, Viki kazanacak.
Öyleyse başlıyoruz. Gün batımına kadar en çok kurdu yakalayana Viki için ayırdığım ganimeti ödül olarak vereceğim. Yakaladığınız kurtları buraya getireceksiniz, tamam mı? Mızrağı attığım yöne doğru koşacaksınız.
Viki, en çok kurdu sen yakalamalısın, yoksa hepsi gider.
Önümde koca bir gün var baba.
Çabuk ol ve hemen ormana koşup başla hadi.
Bana göre bu ödül birinciliğe hiç de layık değil.
Bence de aslında daha çok teselli ödülü.
Dur, dur dedim sana. Dur yerinde dur. Dur.
Bana bak. O benim kurdumdu, tamam mı?
Sen aklını oynattın galiba. O benim, ilk önce ben gördüm.
Hayır, ben onu burada pusu kurup bekledim.
Bu benim kurdum, benim.
Durun, neden kavga ediyorsunuz ki? Şu arkada iki tane kurt var. Herkese bir tane.
Ha?
Çekil, ikisi de benim.
Durun, durun dedim ya. Neden durmuyorsunuz ki? Nereye kayboldu bu? İşe bak, birini yakaladım. Yakaladım, yakaladım.
Sana dur dedim, dur. Dur dedim sana, seni lanet olası dur. Yakalayacağım seni, dur. Dur dedim sana.
Seni geri zekalı saatler boyunca hazırladığın tuzağı mahvettin. Hepsi boşa gitti.
Ya demek bu çukuru sen açtın, al bakalım al.
Al sana, al.
Dur, kaçma benden, sana mama vereceğim. Dur hadi. <laughs> Bu çok harika. Hiçbir yere gidemezsin artık. <laughs> Ben de öyle sıkıştım. İmdat, imdat.
Gel gel buraya, kaçamazsın, buraya gel, gel dedim sana, gel. Demek senden korktuğumu sanıyorsun ha, yanıldın. <laughs>
Dur, dur, yaptığın şey hiç de harika değil. Dur. Bu olamaz. Nereye gitti? Az önce buradaydı. Nerede? Hadi gel. Buradasın. Seni oradan indireceğim. Demek bir de gıdıklanıyorsun. Yeter artık, in aşağı. Yukarıya kene gibi yapışmış sana, in dedim. İn aşağı. Şimdi tepene attırma benim. İn, in, in. İn. Seni sersem oradan bir elma gibi düşeceksin. Oh. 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 Ay, Aa, aa, aa. Aa, İmdat, acıyor canım acıyor.
Dur dedim. Bu kadar koşu yeter, duymadın mı? Beni koşturma, dur. La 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 la. Oo. Bilerek olmadı.
İmdat! Yardım edin lütfen, yardım edin!
Şunu gördünüz mü çocuklar?
Koşun! Hey!
Şunun haline bakın. Bununla dört etti.
Bağlayın şunu.
Sen yukarıda kal da öğren bari.
Tamam.
<laughs> Zavallı çocuk.
Ne de cesaretliler. Bir şeyler yapmam gerek. Hey tabii ya. Evet buldum. İşe yarayacak bir fikrim var. Bu işe yarayacak. Oo. Burası da çok yüksekmiş. Oo, aman tanrım. Evet tuzağım hazır. Şimdi yalnız kurtlar eksik. Ha? Aa! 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 Ay, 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 ay. Bu da amma yavaşmış. Gel hadi gel gel. Aa, aa, aa. Aa. İşe yaradı işte, çok iyi.
8, 9, 10, 11, 12.
Bu da 13.
Bravo. Cure 13 kurt yakaladı. Bravo.
Peki diğerlerinde kaç tane var?
Ben 9 tane yakaladım.
Ben de 10 tane, fena sayılmaz.
Anlaşılan en çok ben tuttum. Yani 13 taneyle ben kazandım. Ve ödülü ben alacağım.
Söylesene Europe, kimler gelmedi?
Jimmy ile arkadaşları ve Viki.
Ben kazandım. Bu artık kesinleşti reis. Ben kazandım.
Sus! Kendini beğenmiş beyinsiz salak aptal Viki senden çok daha zeki. Kabul et.
Sen kendin bir şey kazanamadığın için Viki'nin kazanmasını umuyorsun galiba. O aptal çocukları benden daha fazla yakalamaları imkansız bir kere.
Sende kaç tane var? Ben 14 tane getirdim ya sen?
14 mü? Şu işe bakın. 14 kurt. İyi iş becerdi.
Yanlış duymuş olmalıyım.
Senden bir fazlası var. Ödül Gilby'nin.
Ne diyorsunuz be, Viking oldun mu artık ha?
Peki ya Viki daha çok tutmuşsa?
Viki kurt filan yakalayamaz. O ağaca çıkmıştır.
Gilby kazandı.
Evet, yaşına göre çok cesur olduğunu itiraf etmek lazım.
Hadi ödülü o zaman ona verin bari. Bu aptal yarışmayı ciddiye almamıştım zaten.
Ha? Kedi ulaşamadığı ciğere. <laughs> Saçmalama.
Reis, güneş batmak üzere. Artık bu yarışı bitirmemiz lazım.
Haklısın Gorm. Buna bir son verelim.
Fakat Viki'yi beklemeliyiz ya o kazandıysa?
Endişelenme Elvi. Viki'nin tek bir kurt bile getireceğini sanmıyorum.
Yarışın bittiğinin işaretini ver.
Aa, Viki geri döndü. Geliyor işte.
Ha?
Yuppi, ne kadar çok kurt yakalamış. Geciktiğim için çok üzgünüm fakat bu canavarların bu kadar ağır olduğunu bilseydim daha az yakalardım.
Ha? Viki, böyle pestili çıkmış gibi duran şeyler kurt mu yoksa? Ha? Kaç tane?
Saymaya fırsatım olmadı. Sanırım 14 civarında olmalı.
Duydunuz mu? 14 tane varmış.
Bu çocuk beni sinir ediyor.
Reis ikisi de 14 tane yakalamış. Şimdi ne yapacağız?
Bunu hiç düşünmemiştim işte. Şimdi ne yapacağız? Kazanan kim acaba?
Bana göre Gilby kazandı.
Ya.
Ha?
Benden çok önce geldi. Ben geç kaldım.
Ama bu yanlış olur.
Neden olmasın baba? Köydeki herkes Gilby'nin çok cesur bir çocuk olduğunu biliyor. Bu durumda birinciliği o hak ediyor. O gerçek bir Viking.
Viki'nin sözleri akıl ve mantık dolu. Viki az önce gerçekten bir Viking gibi konuştu.
Ödülü Cure almasın da.
Artık iki küçük Viking var.
Kurt avının galibi Gilby.
Baksana Viki, harika değil mi? Ne kadar çok kurt yakaladık. Artık hiç korkmadan ormana girebiliriz. Çok sevindim oğlum.
Zaten o kurt avı işini o yüzden çıkarmıştım.
Aa, sen o kadar çok yakaladığın için gururluyum.
Viki, kurt avı masalını sadece ormandaki kurtlardan kurtulmak için uydurmuştu.
İyi iş becerdin Viki. Seninle gurur duyuyorum.
Hem benim kadar yakalayan biri daha var. Seni kutlarım Gilby.
Ben senin bir tane bile yakalayacağını sanmıyordum.
Flake'in cesur çocukları çok yaşasın. Gilby ve Viki çok yaşasın.
Artık ormanda güvendeyiz. Kimse bana inanmadı ama ben senin kazanacağını biliyordum. Hadi kovalamaca oynayalım. <laughs> Dur Viki, geri dön. Viki.